Herkese merhaba, ben İsmail Sarıkaya. Ülkece zorlu günlerden geçtiğimiz bu zamanlarda ben de sizlere faydalı olabilmek adına içeriklerimi üretmeye devam etmeye çalışıyorum. Her pazar olduğu gibi bu pazarda yine saat on ikide sizlerle birlikteyim. Öncelikle ülkemizde yaşanan orman yangınlarından ötürü zarar gören tüm vatandaşlarımıza, tüm halkımıza ben geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Yakınlarını kaybedenlere ise başsağlığı dileklerimi buradan iletiyorum. Bu zorlu günlerde ülkece birbirimize destek olmalıyız. Umarım yanan ormanlarımız hızlı bir sürede yeni fidanların dikilmesiyle eski görüntüsüne kavuşur ve yeniden bize o oksijeni vermeye devam eder. Bugün sizlere düğün fotoğrafçılığı ile alakalı bir e, uygulamadan bahsetmek istiyorum aslında. Uygulamanın ismi Smart Album. Daha önce de yaptığım videolarda Smart Album uygulamasına değinmiştim. Smart Album aslında kolaj yapmaya yarıyor. Smart Album'un bir tane de farklı alternatifi var benim sizlere önerebileceğim. Fundy Designer bu diğer alternatifinin ismi de. Ancak ben bu videoda yeni bir albüm tasarımını Smart Album uygulamasında nasıl yaparız bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmayayım, videoya geçelim. Smart Album uygulaması aslında bir fotoğraf kolajı yapma uygulaması. Basılı ve yüksek kalitede bir çalışma hazırlayacaksanız, bir albüm tasarımı hazırlayacaksanız ya da büyük boy bir fotoğraf tasarımı yapacaksanız kullanmanız gereken ve pratik bir şekilde tasarımlarınızı yapmanızı sağlayan güzel bir uygulama diyebilirim sizlere. İsterseniz albüm tasarımı nasıl yapılıyor bu uygulamada bunu sizlere sıfırdan anlatayım ve bu şekilde ilerleyerek e, uygulamayı anlatmaya başlayalım. Uygulamayı şu anda açtım. Gördüğünüz gibi böyle bir e, ekran beni karşılıyor uygulamayı açtığımda ve sağ alttan Smart Albums penceresinin içerisindeki sağ alttan New seçeneğini seçmem gerekiyor. Yeni bir albüm, yeni bir tasarım projesi oluşturabilmek için. Open'dan daha önce oluşturduğum e, projeleri açabiliyorum. Tutorials kısmından da bu uygulamanın İngilizce eğitim videolarını izleyebiliyorsunuz. Ben şimdi buradan New'e tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bu sefer de böyle bir ekran geldi. Burada bazı albüm firmalarının isimleri var. Buradaki isimlerden hangi albüm firmasıyla çalışıyorsanız onun ismini seçiyorsunuz ve daha sonrasında albüm modelini seçiyorsunuz. Şuradaki kısımdan ve size hızlı bir şekilde o ölçüleri gösteriyor uygulama. Ancak biz burada bir albüm firması belirlemeden kendi ölçülerimizi girerek bir çalışma kendi ölçülerimizi girerek bir çalışma hazırlayacağız. O yüzden buradan Custom seçeneğini tıklıyorum. D P I'miz her zaman için üç yüz D P I olacak ya da albüm firmanızın baskı çözünürlüğü neyse onu buraya yazmanız gerekiyor. Eğer iki yüz kırk D P I'de bir baskı kalitesi varsa albüm firmanızın buraya iki yüz kırk yazmanız gerekiyor. üç yüz ise üç yüz yazmanız gerekiyor. Hemen sağ tarafındaki Units kısmından ise bizim ölçü birimimiz santimetre olduğu için santimetreyi seçeceğiz. Eğer piksel ya da inç olarak çalışıyorsanız buradan piksel ya da inç'i de seçebilirsiniz. Şimdi bizim albüm ölçülerimizi girelim buraya. Bizim albüm ölçülerimiz, benim çalıştığım albüm ölçüsü otuza altmış olacak. Yani büyük kenarı altmış, kısa kenarı ise otuz olacak. Eğer kesme payları bırakmak istiyorsanız, tasarımınızdan kenarlarda bir kesme payı bırakmak istiyorsanız şuradan trim yazan kısımdan da bunları seçebilirsiniz. Ben şimdi birer santimde yanlardan kesme payı bırakacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bizim albümümüzün ölçüleri otuza altmış, o yüzden ben buralara otuza altmış gör-, yazdım gördüğünüz gibi. Eğer bir kesme payı bırakıyorsanız, albümün kenarlarında baskıda belki kesilebileceğini düşündüğünüz bir alan varsa buraya da şu trim kısmına o ölçüyü girebilirsiniz. Albümcünüz size işte bir santim kesme payı bırak gibi şeyler söyler zaten anlaştığınız albüm firması. O yüzden buralara da o e, rakamları girebilirsiniz. Ben buralara birer santim yazdım gördüğünüz gibi. Hemen sağ tarafa geçiyorum. Burada da güvenli alan. Sizin belirlediğiniz kesme payının dışında ne kadar daha bir kenarlarda güvenli alan bıraksın. Bunu seçiyorsunuz buradan da aslında. Bunları ben bir santim olarak ayarladım. Bir de içeride o çizgileri görebilmem için bir santimlik alan bırakıyorum kendime. Sağ kısımda da tasarımınızın tipini gösteriyor. Başlangıç e, sayfası, son sayfa nasıl olsun? Başlangıç sayfası tam sayfa. Panoramik olarak bir e, burada ölçü girdik biz. otuz altmış ölçüleri panoramik albüm ölçüsü aslında. Yani albüm şu şekilde açılıyor ve bir tarafı otuz santim, bir tarafı otuz santim oluyor. Albüm sayfasına tamamen baktığınızda otuz santime altmış santimlik bir sayfanın tasarımını yapmış oluyorsunuz aslında. Ancak siz buradan single page side'ı seçerseniz, single page side'ı ilk sayfada kare otuza otuz bir e, tasarım görürsünüz. Çünkü sizin albümünüz aslında otuza otuz bir albüm. Albümün sayfası açıldığında albümünüz büyüyor. Yani açılmış oluyor tamamen. Ve burada gördüğünüz tam sayfanın ölçüleri aslında otuza altmış oluyor. Buradaki girdiğimiz ölçü de sizin albüm sayfasını açtığınızda tamamen gördüğünüz ölçü. Karşınızda direkt gördüğünüz ölçü. O yüzden biz buradan full sayfa tasarımını yapacağımız için full, full sayfa tasarımını seçiyoruz. Eğer albümün başında bir tane tekli kare bir sayfanız varsa o yüzden burada başlangıç sayfasını single page olarak ayarlıyorsunuz. Ya da en sonuna bir tane tekli bir sayfa bırakmak istiyorsanız burada yine single page olarak bir sayfa ayarlıyorsunuz ve o şekilde projeniz açılmış oluyor. Şimdi biz tüm sayfalarımızı full sayfa tas-, e, görünümünde açacağız. Buradan da bur-, gördüğünüz gibi full spread seçeneğini seçtim ikisinden de ve next diyorum. Şimdi burada bana şunu soruyor. Tüm template'leri, yani tüm şablonları göstereyim mi sana? Yoksa sen buradan kare ya da üçe iki gibi ölçüler, ölçüler seçmek ister misin? E, bunu soruyor burada da aslında. Ben genelde buradan, e, tüm sayfa örneklerini, hazır şablonlarını bana göster diyorum ve tasarım yaptığım esnada hazır olan, benim tas-, e, fotoğraflarımla uyumlu olan tüm, e, tasarım örneklerini, hazır şablonları bana gösteriyor. Alt kısma gelecek olursak burada fotoğrafların kenarına bir çizgi ver-, bırakmak isterseniz, border bırakmak isterseniz buradan onun kalınlığını seçiyorsunuz. Onun ölçülerini giriyorsunuz ve rengini belirliyorsunuz. Gap between images, fotoğrafların arasındaki boşluğun aslında ölçüsü. Ben buradan dört punto fotoğrafların arasında boşluk olsunu seçmişim. Spread background color da sayfanın arka planının rengi. Buradan bunlarda eğer değişiklik yapmak isterseniz bunların tamamını değiştirebilirsiniz. Ben fotoğraflarımın etrafında herhangi bir çizgi bırakmadığım için buradan none'u seçtim ve extra thin, yani en ince şekilde Fotoğrafların arasında boşluk kalsın seçeneğini seçtim. Çünkü fotoğrafların arasında fazla boşluk olduğu zaman o benim göz, gözümü rahatsız ediyor. Genelde bu şekilde çalışıyorum. Şimdi start diyorum ve benden projemi nereye kaydetmek istediğimi soruyor. Dokümanlar içerisine kaydolsun. Örnek diyelim bunun ismine de ve kaydet dedim. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa geldi karşıma. Bu sayfada şu sağa tıklayıp şuna tıklayıp isterseniz buradaki ölçüleri tekrar görüntüleyebilirsiniz kendiniz. Buna tıkladığınızda tekrar kapanıyor. Şu alt kısım bizim fotoğraflarımızın yer alacağı kısım. Birazdan fotoğraflarımızı içe aktaracağız. Şu ikona tekrar tıkladığımda o alt kısım da kapanmış oluyor. Şimdi isterseniz fotoğraflarımızı içe aktaralım. Fotoğrafları içe aktarmak için buraya çift de tıklayabilirsiniz. Ya da tüm fotoğraflarınızın neredeyse yerini bulduktan sonra bu kısma pencerenin içerisinden sürükleyip bırakabilirsiniz de. Ben şimdi buraya çift tıklıyorum ve fotoğraflarım masa üstündeydi. Masa üstüne tıklıyorum. Şurada fotolar örnek var bakın. Bunların hepsi benim internetten indirdiğim stok olarak hazır çekilmiş düğün fotoğrafları aslında. Bunların hiçbirisini ben çekmedim tabii ki. Şimdi buradan import'u seçiyorum. Fotoğraflarımı seçtikten sonra fotoğraflar içe aktarılıyor dedi. Bazı uyumsuz renk profilleri var. Bunlardan bana bunlarla alakalı bir uyarı verdi. Ben okey diyorum. Gördüğünüz gibi fotoğraflarımın hepsi bu kısma geldi. Şimdi burada yapmam gereken şu. Benim bu sayfanın içerisinde yer almasını istediğim fotoğrafları seçmem gerekiyor. Şuradan bir, iki, üç, dört tane dikey olarak fotoğraf belirledim. Ve tutup bu fotoğrafları şu sayfanın içerisine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi sayfanın içerisine geldi. Şimdi şu alt kısmı bir kapatalım. Sayfa tasarımı bu şekilde. Ben eğer bu tasarımı beğenmezsem ya da siz beğenmediyseniz bu tasarımı şuradaki şu kareye tıklıyorsunuz ve burada bir sürü hazır şablon var bakın. Mouse'u üzerinde gezdirdiğinizde bunların tamamını görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi bunlardan bir tanesini seçelim. Örneğin şu olsun. Gayet güzel. Bu halini kabul edebiliriz. Şimdi bu tasarımda değişiklikler yapmak istiyoruz diyelim ki şu fotoğrafın üstü ve altı çok fazla dışarıda kalmış. Bunları ayarlamak istiyoruz diyelim ki. Bunları nasıl ayarlayacağız? Buna bakalım. Öncelikle şu ünlem işaretlerinden bahsedeyim sizlere. Bu fotoğrafların çözünürlükleri düşük olduğu için bu sayfayla uyumlu olmadığından ötürü burada bana uygulama kendisi uyarı veriyor. Bak diyor, bu seçtiğim fotoğrafın çözünürlüğü düşük. Baskıda bu fotoğraflar düzgün gözükmez. Burada aslında bu ünlem işaretleri bunu söylemiş oluyor bana. O yüzden eğer bu ünlem işaretini görüyorsanız ve yaptığınız tasarım baskı yaptıracaksanız dikkat etmeniz gerekiyor. Ona göre fotoğraflar buraya koymanız gerekiyor. Çözünürlüğü düşük fotoğrafları koyarsanız baskıda o fotoğraflar kötü gözükecektir. Bunun uyarısını vermiş oluyor uygulama aslında. Şimdi çift tıklayalım bu sayfada bir kere. Bakın çift tıklıyorum ve şu şekilde ölçülü bir şekilde gördüğünüz gibi sayfa açıldı. Şimdi burada istediğimiz değişiklikleri Photoshop'ta tekrar, tekrar bu sayfayı düzenler gibi yapabiliyoruz. Fotoğrafları kaydırabiliyoruz, büyütüp küçültebiliyoruz. Tüm bunları yapabiliyoruz. Biz şu fotoğrafı birazcık küçültelim.
Şöyle biraz küçülttüm. Bakın diğerleriyle aynı hizaya getirdim. Mavi renk bir çizgi geldi. Şu şekilde birazcık daha kenara kaydırıyorum. Diğerleriyle bitişik yaptığımda da aradaki boşluk, şurası sarı yanıyor bakın. Hepsinin araları eşit şu anda. Bunu demek istiyor aslında uygulama bize. Şurada kalabilir diyelim ki. Şimdi burada da şu fotoğrafı yukarıya alayım. Bununla aynı hizaya getireyim. Şöyle tam ortasında gördüğünüz gibi uygulama gayet pratik. Hızlı bir şekilde boyutlandırabiliyorum ve bana uygun ölçüleri bulduğumda mavi renk yakarak fotoğrafların etrafını bana bu senin uygun ölçün, tamam diğer fotoğrafla uyumlu diyerek e, uyarıda bulunuyor. Şu sayfayı da bak diğer, bakın diğerleriyle aynı hizaya getirdim. Hemen yandı mavi renk. Şöyle büyütelim bu fotoğrafı da. Şurada bir kere bıraktım. Sayfa boşluğunu ayarlayalım. Evet. Bu da tamam. Şimdi şöyle birazcık ortalayalım. Bakın gördünüz mü? Pembe çizgiler çıktı bu sefer de. Tam sayfanın ortasına oturmuş oldu şu anda. Şuradaki yeşil çizgiler bizim biraz önce verdiğimiz güvenli alan çizgileri aslında. Bakın şu kenardaki yeşil çizgiler şu anda şuralarda görebiliyorsunuz. Buralar sayfanın ortasını, kenarlarını bize gösteren çizgiler. Şimdi burada birkaç tane püf noktasına değineyim. Eğer fotoğraflarınızın üzerine yazı yazmak isterseniz şuradaki T harfine tıklayıp burada istediğiniz yere tıkladıktan sonra yazınızı yazabilirsiniz. Örneğin Ayşe ile Ali yazalım buraya. Şuradan fontunu değiştirebilirsiniz. İstediğiniz fontu yapabilirsiniz. Fontun büyüklüğünü, rengini, yazının bunların tamamını ayarlayabilirsiniz. Daha sonrasında şu seçeneğe tıkladıktan sonra bakın şu ok işaretine bunu alıp istediğiniz yere de koyabilirsiniz ya da şu şekilde boyutlandırabilirsiniz. Şimdi bunu silelim. Tekrar şuna tıkladım. Buna tıkladığınız zaman da buralarda kendiniz için yeni fotoğraf koyma alanları oluşturuyorsunuz aslında. Yeni tasarım yapmak istediğiniz zaman şöyle bir seçenek çizip bıraktığınızda burada uygulama sizin için yeni bir fotoğraf koyma alanı oluşturuyor. Eğer bunu kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz de. Burası bizim tasarım sayfamız. Yani tasarıma çift tıkladığımızda karşımıza gelen sayfa. Burada tüm fotoğraflarla alakalı tüm işlemleri yapabiliyoruz. Büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz, yerini değiştirebiliyoruz. Tabii uygulama bunları pratik bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Photoshop'ta bu tarz tasarımları yapmamız bizim saatlerce sürecekken bu uygulama tamamen albüm tasarımına yönelik e, yapıldığı için hızlı bir şekilde bir saat içerisinde, yarım saat içerisinde bir albümün tasarımını yapıp bitirebiliyorsunuz. Şimdi bir tane geriye geleceğim bakın. Geriye geldim ve benim yaptığım tasarım şu şekilde bana görüntülenmiş oldu. Şimdi örneğin şuradaki fotoğrafın ölçülerini beğenmedik, boyutunu beğenmedik. Bunu nasıl değiştireceğiz? Fotoğrafın üzerine bir kere tıklıyorum ve şuradan sağ taraftaki ekranı açıyorum.
Şimdi burada da şuradan fotoğrafımı aşağı yukarı sürüklüyorum bakın. Yukarıya doğru biraz sürükledim. Boyutunu yine mi beğenmediniz? Şu scale kısmından değeri arttırarak bu şekilde fotoğrafı zoom yapabiliyorsunuz. Angle'ı değiştirirseniz eğer çapraz olarak döndürebiliyorsunuz fotoğrafınızı. Opacity değeri fotoğrafın opaklığını ayarlıyor. Daha saydam ya da daha görünür olmasını sağlıyor. Border ise buna bir çerçeve ekliyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi değeri arttırdığımda çerçeve kalınlaşıyor. Eğer bunları da uygulamak istiyorsanız fotoğraflarınıza, fotoğrafların üzerine tek tek tıkladığınızda buralardan e, fotoğraflarınızla ilgili ayarları yapabilirsiniz. Bakın şu fotoğraf da çok uzakta kalmış diyelim ki buradan bunu da yaklaştıralım biraz. Şu fotoğrafı da yaklaştıralım. Biraz aşağı alıyorum. Şu anda bu sayfanın tasarımı bitti bana göre. Şimdi şu alt kısmı bir daha açalım. Diğer fotoğrafları görelim. Burası bizim birinci sayfamız. Şimdi ikinci sayfaya geçiyorum tasarımını yapmaya. Buradan ikinci sayfanın fotoğraflarını seçiyorum. Şu beş fotoğrafı da seçelim. Şimdi bunları tutuyorum. Şuraya bırakıyorum. Tasarımı kendisi bana göre hazırlıyor aslında burada. Şu alt kısmı tekrar kapatacağım. Ve şuradan şablonlara bakalım. Bu sayfayla uyumlu şablonlara. Eğer buradaki şablonlara tek tek bakmak istemiyorsanız şu ok işaretlerine tıklayıp bu şekilde değiştirebilirsiniz de. Ben buradan hızlıca bakmak istediğim için böyle bu seçeneği kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda fotoğraflarım bu şekilde görüntülendi bana. Bakalım daha uygun bir şablon bulabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi içerisinde bir sürü şablon var bu arada. Şu alt kısmındaki her şablonun yıldıza tıklarsanız bunları favorilere ekleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında hızlı olarak erişebilmeniz için. Şu şablon aslında güzel. Tüm sayfayı kaplıyor. Şimdi bu şablonu uyguladıktan sonra çift tıklıyorum tekrar. Birazcık küçülteyim. Evet. Şimdi şurada birazcık değişiklikler yapacağım. Şöyle birazcık kenarlardan alıyorum. Şöyle yapalım hatta yukarıya doğru. Tam sayfayı kaplasın. Evet, böyle güzel oldu. Şimdi şunları düzelteceğiz. Bakın şu fotoğraflar, zaten fotoğrafları internetten indirdiğim için fotoğrafların kalitesi birazcık düşük. Tabii siz kaliteli fotoğrafları kullanacaksınız. Burada zaten kalitesizse uyarı veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi şu fotoğrafın kadrajını bir ayarlayalım, konumunu. Eğer bu fotoğrafı burada beğenmediyseniz, bunun yerini değiştirmek istiyorsanız şunu yapmanız gerekiyor. Fotoğrafın üzerine basılı tuttuk. Sürükleyip başka bir fotoğrafın üzerine getirdik. Bırak. Bu fotoğrafı da buraya alalım.
Bakın şu anda alamıyorum. Neden alamıyorum? Çünkü bu fotoğraf yatay, bu fotoğraf da dikey. Dikey fotoğrafla yatay fotoğrafın yerini değiştireceğiniz zaman uygulama bunu e, tek tıkla yapmıyor. Burada kontrol tuşuna basılı tutarak bu işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şimdi tutuyorum, getiriyorum bakın. C M D tuşuna basıyorum bir kere. Bu sefer aktif oluyor. Kırmızı e, görüntü gidiyor ve üzerine bıraktığımda fotoğrafın yeri değişmiş oluyor. Şimdi fotoğraf tekrar geri yerine geldi. Şu fotoğrafın e, görünümünü bir ayarlayalım. Şuradan bakın şöyle sürüklüyorum yana doğru. Görünümü ayarlandı. Fotoğrafın görünümü düzgün. Şuna bir bakalım. Bu da düzgün. Şurada aile fotoğrafı mesela. Buna biraz daha zoom yapılabilir. Daha yakınlaştırılabilir şu şekilde. Böyle gözükebilir. Şu anda bu haliyle de güzel olduğunu varsayıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane sayfamız oldu. Şimdi bu sayfalar arasında nasıl geçiş yapacağız? E, tasarımını yaptığımız sayfalar arasında bunu gösteriyorum sizlere. Mouse'unuzla yukarı aşağı scroll'ü hareket ettirebilirsiniz. Ya da klavyeden sağ sol yön tuşlarını kullanabilirsiniz sayfalar arasında geçiş yapmak için. Şöyle mouse'umu yukarıya doğru çıkartıyorum bakın. Burada bir bir rakamı var. Bu bir rakamın sayfa numarası. Diğer sayfaya geliyorum. Burada iki var. Bunlar sayfa numaraları. Eğer sayfaların yerini değiştirmek isterseniz de sol üst köşedeki taşıma ikonuna tıklamanız gerekiyor. Bu şekilde sayfaların yerini de kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Daha sonrasında en son bu sayfaları nasıl kaydederiz? Bunu sizlere anlatayım isterseniz hızlıca. Yukarıdan File menüsüne tıklıyoruz ve buradan Cloud Proofing'i seçmeniz gerekiyor. Save As seçerseniz eğer projeniz kaydolur. Bizim burada seçeceğimiz seçenek Cloud Proofing. Daha sonrasında buradan Export and Upload diyoruz. Burada uygulama bize diyor ki yine işte iki tane sorunlu fotoğrafın var, haberin olsun. Yok say diyorum buna. Şimdi burada iki tane seçenek çıktı. Export for Cloud Proofing. Bu biz eğer müşteriye albümü göstereceksek, bunu internet üzerinden göstermek istiyorsanız bu hizmeti satın almanız gerekiyor. Bu hizmeti o şekilde kullanabiliyorsunuz bu uygulamanın içerisinde. Uygulamanı, uygulamayı satın almanız yetmiyor. Ayrıca Cloud Proofing özelliğini de satın almanız gerekiyor. Bunu belirtmeye çalışıyorum. Eğer bu özelliği satın aldıysanız kullanabiliyorsunuz. Satın almadıysanız zaten kullanamıyorsunuz. Ben üstteki seçeneği seçeceğim. Çünkü biz e, tasarımımızı yaptık. Fotoğraflarımızı dışarıya aktaracağız. Baskıya hazır hale getirdik. Export for Print diyorum. Ve buradan nerede, nereye kaydetmek istiyorsanız bilgisayarınızda bunun yerini seçiyoruz. Fotolar örneğin içine örnek albüm diye bir klasör oluşturalım. Ve bunun içerisine kaydetsin. Daha sonrasında buradan format seçebiliyorsunuz. İsterseniz P D F ya da P S D olarak, P S D formatlarında da kayıt yapabilirsiniz. Renk profilinizi seçebiliyorsunuz. Tüm sayfaları kaydedecekseniz tüm sayfaları ya da bazı sayfaları, çok fazla sayfa tasarımı yaptıysanız bazı sayfaları kaydetmek istiyorsanız da buradan sayfa numaralarını girerek sadece o sayfaları kaydetmesini de sağlayabilirsiniz. Ya da her sayfanın tek bir sayfa olarak, yani kare olarak kaydedilmesini istiyorsanız da buradan Export as Single Pages seçeneğini seçebilirsiniz. Ben sayfalarımı normal olarak tüm sayfaları kaydetmek istiyorum. O yüzden buradan All Spreads seçeneğini seçiyorum. Eğer kalite ayarlarıyla oynamak isterseniz buradan alt kısımdan Change Quality seçeneğini seçebilirsiniz. Burada da JPEG kalitesini nasıl bir sıkıştırmayla kaydedilsin bunu buradan seçebiliyorsunuz. Şu kısımda da netlik kalitesini ayarlayabiliyorsunuz. Daha yüksek kalitede bir netlikte kaydolabiliyor. Daha sonrasında kapatıyorum burayı ve Export'a tıkladığımda benim seçtiğim klasörün içerisine, benim belirlediğim klasörün içerisine tüm fotoğraflarım kaydolacak. Gördüğünüz gibi şu anda export işlemi tamamlandı dedi. OK'ye tıklayalım ve gördüğünüz gibi klasörü direkt açtım. Bir açalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde tasarımlarımız ikisi de hazır bir vaziyette bize görüntülendi. Bunu baskıya gönderebilirsiniz isterseniz ya da müşterilerinize gönderecekseniz müşterilerinizi de buradan tutup e, mail atacaksanız mail, nasıl göndermek istiyorsanız o şekilde gönderebilirsiniz. JPEG olarak kaydetmiş olduğu bilgisayarıma. Eğer isterseniz projelerinizi File Save kısmından kaydedip daha sonrasında üzerine değişiklik yapmak isterseniz eğer e, saklayabilirsiniz. Bu uygulama gördüğünüz gibi çok gayet basit. Herkesin aslında kullanabileceği tarzda bir uygulama. Bu uygulamayla alakalı bana bir sorunuz olursa bunu yorumlar kısmına mutlaka belirtmeyi unutmayın. Bu arada ilk başta söylemeyi unuttum. Bu hale ne zaman başlıyoruz? Yani albüm tasarımını yapmaya ne zaman başlıyoruz? Öncelikle fotoğraflarımızı Lightroom'dan renklerini düzenleyip Lightroom'dan geçiriyoruz. Daha sonrasında Photoshop'ta tüm fotoğrafları açıyoruz ve Photoshop'ta tüm fotoğrafların üzerindeki rutuş işlemlerini yapıyoruz. Yani bir yerler yok edilecekse, kötü görüntüler varsa, yüzde sivilceler varsa bunların tamamını giderdikten sonra en son işlem olarak albüm tasarımını yapıyoruz. Albüm tasarımı aslında en son işlem. Ancak ben size YouTube videolarımda en kolaydan başlayarak e, bunları anlatmaya başladım. Bir sonraki düğün fotoğrafçılığıyla alakalı videom Photoshop'ta düğün fotoğrafları nasıl düzenlenir? Photoshop'ta düğün fotoğraflarında neler yapılır? Bu olacak. Lightroom videosu daha ilerleyen haftalarda olacak. Aa, bu arada şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Final Cut'la alakalı çok fazla bu aralar soru geliyor. Final Cut videolarını neden e, boşladın, neden bıraktın diye. Final Cut'la alakalı bir takım çalışmalar içerisindeyim aslında. Haftaya sürpriz bir videom var. Haftaya Final Cut'la alakalı Güzel bir sürprizim var sizlere. Haftaya pazar günü saat on ikide yeni bir Final Cut videosunda yeni bir sürprizle görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana bir sorunuz varsa eğer alt kısma yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.